Ankara Samsun Sanayici İş Adamları ve Yöneticileri Dayanışma Derneği'nin ilk genel kurulu, Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Seçimlerde ASİYAD'ın yeni yönetim kurulu üyeliklerine Osman Yılmaz, Seyzi Apaydın, Necati Yiğit, Gökhan Kanal, Ahmet Akça, Şenur Çetin, Bahadır Demirdağ, Serhan Güven, Yücel Şirin, Halil Bayar, Mahmut Sütçü, Ahmet Uzunoğlu, Dursun Türk, Hüseyin Avni Asal, Rıza Sağlam, Remzi Karşı, Osman Demir Şahin, Abdullah Türkdal ve Sultan Seyhan getirildi. Genel kurulda konuşan Başkan Osman Yılmaz şunları söyledi.
Derneğimizin amacı Ankara'da yaşayan Samsunlu iş adamı, sanayici ve üst düzey bürokratlar ile yargı ve yüksek yargı mensuplarını, akademisyenleri ve her türlü meslek mensubunu ASİYAD çatısı altında bir araya getirmek, tanışmalarını ve görüş alışverişinde bulunmalarını sağlamak, üretilecek projelerle hemşerilerimize ve Samsun'umuza faydalı olabilmek için çalışmalar yapmaktadır.
Genel kurulunu gerçekleştirerek yeni yönetimini seçen Ankara Samsun Sanayici İş Adamları ve Yöneticileri Dayanışma Derneği, Birlik ve Beraberlik Dayanışma Kahvaltısı düzenledi. ASİYAD'ın yönetim kurulu asil ve yedek üyelerinin tamamının katıldığı kahvaltıya MHP Samsun Milletvekili Erhan Usta, Ankara Pursaklar Belediye Başkanı Selçuk Çetin'in yanı sıra Ankara, İstanbul, Bursa, Eskişehir, Yozgat ve Samsun'dan da çok sayıda davetli katıldı. Kahvaltıda bir teşekkür konuşması yapan ASİYAD'ın Başkanı Osman Yılmaz şunları kaydetti.
Derneğimizin amacı Ankara'da yaşayan Samsunlu iş adamı, sanayici ve üst düzey bürokratlar ile yargı ve yüksek yargı mensuplarını, akademisyenlerini ve her türlü meslek mensuplarını ASİYAD çatısı altında bir araya getirmek, tanışmalarını ve görüş alışverişlerinde bulunmalarını sağlamak, üretilecek projelerde hemşerilerimize ve Samsun'umuza faydalı olabilmesi için çalışmalar yapmaktır.